Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizin konusu sekerat-ı mevt anında ölüme hazır olan şahsa yapılması gereken işler hakkındadır. İmam Birgivi rahmetullahi aleyh Osmanlı Devleti'nde yaşamış büyük alimlerdendir. Bu İmam-ı Muhammed Birgivi Hazretleri iki kitap yazmış. Birisi Arapça, bütün İslam alemine, bütün İslam alimlerinin, Arap'ın, Türk'ün, bütün milletlerin istifade etmesi için Arapça bir eser yazmış. İsmi Tarikat-ı Muhammedi'dir. Bir de Osmanlı Devleti'nin halkı için Türkçe olarak bir vasiyetname kitabı yazmıştır. Bu muhterem zatın Vasiyetname ismindeki kitabını birçok büyük alimler şerh etmiştir. Başta Osmanlı Devleti'nin en büyük alimlerinden olan Şeyhzade, Kadızade, Şeyhzade, Şeyh Kadızade Hazretleri şerh etmiştir. Ondan sonra daha birçok alimler şerh etmişlerdir. Çok mühim bir kitaptır. Osmanlı halkı, Müslümanlar vasiyetnamenin gereğini harfiyen yapmışlardır. Hiç vasiyetnamenin dışına çıkmamışlardır. Şimdi İmam Birgivi Hazretlerinin bu hususta bize tavsiyelerini Kur'an'dan ve sünnetten anladığı ve yaptığı tavsiyeleri anlatmaya çalışacağız. İmam Birgivi Hazretleri yazmış olduğu vasiyetnamede diyor ki, benim din kardeşlerime vasiyetim oldur ki, marazı mevtim müştet olunca iyadıma gelen ihvanım Sure-i İhlas'ı okumayı hatırlatsınlar.
Bunun manası şu: Arapçada ölüme hazır olan adama muhtazar denir. Ölüme hazır kişi demek. Muhtazar olan kişi artık ölümün acılarını hissediyor. Fakat adam bir anda ölmez. Belki bir müddet daha vardır. Ta ölüm gargara boğazına gelinceye kadar aklı erer. Ondan sonra bazı tavsiyeleri yapabilir. Ama bir yandan da tabii ki ölüm acılarının şiddeti, elemleri ona her şeyi unutturur. O arada ölüme hazır olan, ölümün acısını çeken şahsın yanında etrafındaki din kardeşleri ona hatırlatırlar. Bu hatırlatmanın bir adı telkindir. Ona hatırlatırlar ve derler ki yanında Kul huvallahu ahad okumasını tavsiye ederler. Kendileri Kul huvallahu ahad okurlar ve ölüme hazır olan şahsa da, ölümün acılarını çeken şahsa da Kul huvallahu okumasını tavsiye ederler. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Bir kimse gerek erkek olsun gerek kadın olsun marazı mevtinde, yani ölüme sebep olan hastalığında o anda Kul huvallahu ahadi sonuna kadar okursa kabirde fitne görmez. Kabri sıkmadan emin olur. Çünkü kabre girenler kabir sıkar. İşte kabir sıkmadan emin olur. Kıyamet gününde melekler elleriyle onu sırattan geçirirler diye buyurmuştur. Yani ölüme hazır olan şahsın Kul huvallahu okumaya devam etmesi için din kardeşleri, yanındaki arkadaşları ve başında bulunanlar ona Kul huvallahu okumasını, Kul huvallahu ahad okumasını tavsiye ederler. Eğer marazı mevtinde, yani ölümle neticelen o hastalık zarfında adam Kul huvallahı sonuna kadar okursa, demek ki Efendimiz öyle buyuruyor, o kabir fitnesi görmez. Kabirde fitne görmez. Kabir sıkmasından emin olur. Kıyamet gününde melekler elleriyle sırattan geçirirler.
Tabii ki kabirin fitnesi bundan evvelki derslerimizde anlattık. Kabirin, kabirin fitnesi, kabirde münker nekir gelecek korkunç bir şekilde. Adam da korkacak. Belki sorulan suallere cevap vermek asan olmayacak. O bakımdan hem kabir fitnesinden emin olur, hem kabrin sıkmasından emin olur, hem de kıyamet gününde melekler onu sırattan geçirirler. Tabii ki Hak Teala kabul buyurup günahları kereminden ve fazlından affederse manasınadır. Elbette ki okumanın faydasını görecektir. Ondan sonra yine Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin bu hususta öğrettiği dua var. Ölümün acılarını, elemlerini çeken şahıs, belki o ölümün acılarını, elemlerini çekiyorken dayanamaz. Ağzından dine, imana mugayir bir söz çıkabilir. O da o sözden dolayı imansız gitme ihtimali var. O bakımdan nasıl olsa herkes bu ölümün acısını çekiyor. En güzeli Ya Rabbi ölüm acılarını bana kolaylaştır. Ya Rabbi ölüm acılarını bana kolaylaştır. Bunun Arapçası Allahümme e'inni ala münkeratil mevt ve sekeratil mevt. Tekrar okuyorum. Allahümme e'inni ala münkeratil mevti ve sekeratil mevti. Bunun Türkçesi şöyle demek. Ya Rabbi münkeratı mevti, sekeratı mevti benim için kolaylaştır. Şimdi ölümün şiddeti yani ölümün elemleri ve acılarını kolay getir manasınadır. Evet, elbette ki ölümün acısı çok zordur. Hatta bilen alimlerimiz kitaplarda ifade etmişlerdir. Ölümün acısı bin kere kılıcı vurup bir adama, adamı kılıçla parça parça etmekten daha beter acı verir. Bu arada tabii ki adam bu acıların çekerken de dayanamaz bazen. O zaman icabında imana mugayir sözleri edebilir. Akıllı olan kimse Allah'a yalvarır, der ki Ya Rabbi sekerat-ı mevtimi kolay getir. Bir de münkerat-ı mevt vardır ki Ne olacağını tabi bilemeyiz. Ölüm anında bir yandan ölümün acısı var, bir yandan da şeytan avanesiyle gelir. Sağ tarafından görünür. Onu dininden döndürmek için babası şeklinde gelir. Babası der ki, babası şeklindeki gelen şeytan der ki ona, bak ben senin babanım. O bakar ki aynı babası. Ben senden öldüm. Eğer kendini kurtarmak istiyorsan sen Yahudi dini üzerine öldür. O zaman ölüm hazır olan şahıs eğer bunu anlarsa başını öbür tarafa çevirir. Bu seferki öte öbür tarafa çevirince, sağ taraftan sol tarafa çevirince sol tarafında da anası şeklinde bir şeytan. Bak oğlum, biliyorsun ki biz senden evvel öldük. Sen kurtulmak istiyorsan Hristiyan ol ki ondan sonra kurtulasın der. Bunlar hep şeytanın avaneleridir. Allah'ın izni keremiyle bunların dediğini dinlemez de ben İslam dini üzerine ölmeyi tercih ediyorum diyerek La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der ve ondan sonra da dünya kelamı konuşmazsa o zaman çok sevinmelidir. Ölüye gereken telkin yapılmış demektir. Evet, şimdi Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın, anhanın Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin sekerat-ı mevtini anlatıyor. Diyor ki, Peygamberimiz aleyhisselamı mevti halinde yanındaydım. Yani dar-ı fenadan dar-ı bakaya irtihali vaktinde peygamberin yanında onu görüyordum. Yanında bir bardak vardı. Bardak içerisindeki suya mübarek ellerini batırıyor, elini yüzüne sürüyordu. Ondan sonra da Efendimiz diyordu ki, Allahümme e'inni ala münkeratil mevt ve sekeratil mevt diyordu. Yani Türkçesi Ya Rabbi sekerat-ı mevtimi, münkerat-ı mevtimi kolay getir diye dua ediyordu. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ölümün acısının şiddetini, yani ruhu şerifini teslim ederken çektiği zahmeti gördüğümden sonra Artık ölümü asan olanlara, yani can verirken zahmet çekmeyenlere hiç gıpta etmedim. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin ölüm anında çok şiddetli ızdırap çektiğini gördüm. Kolay kolay ölenleri gördüm de benim de böyle benim ölümüm de kolay olsun diye hiç arzu etmedim, gıpta etmedim. Zira güç olmada bir fayda olmayaydı, yani ölümün acısı şiddetli olması meselesi olmayaydı, güç olmakta bir fayda olmasaydı Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e şiddet vermezdi Cenab-ı Hak. Yani ölümünde acı çektirmezdi. Hak Teala Hazretleri hadisi kutsisinde şöyle buyurdu. Ben bir kuluma ahirette rahmet etmek murad edersem, onun günahlarının cezasını dünyada ederim. Ben bir kuluma rahmet etmek murad edersem, onun günahlarının cezasını dünyada veririm. Onun bedenine hastalık, ehline, ayaline, evladına bela, musibet, dünyadaki geçimini, demek ki ben bir kuluma merhamet, rahmet etmek istersem, onun cezasını dünyada veririm, bedenine hastalık veririm, ailesine, evladına bela veririm, geçinmesini güç yaparım. Eğer bundan sonra günahlarının taksiratı ödenmiyorsa bu seferki ölümünü şiddetli derim. Neden? Çünkü ölümünde şiddet edeyim, artık o rahmete ve yüksek derecelere nail olsun, ahirete geldiğindeki hiçbir günahı kalmasın ve ondan sonra da Allah'ın rahmetine ve yüksek derecelere nail olsun. Eğer bir kulumu azap edeceksem, yani eğer bir kuluma azap etmek murad edersem, onun dünyada yaptıkları iyiliğin mükafatını, iyiliklerinin mükafatını veririm, bedenine sıhhat verir. Ondan sonra geçimini kolaylaştırırım. Ehline, aile, ayalını rahat ettiririm. Ondan sonra eğer ki hasenatından bir şey kaldıysa ölümü ona kolay getiririm. Ki hiç bende alacağı kalmasın, ahirete geldiğimde cehennemi, cehenneme gitsin. Murad ettiğimdeki de böyle yaparım.